Olsun kendinize ait. <laughs> O halde Light Edit. En zor modda Resident Evil'a tek atan kendine müzisyen demiş. Haydi bakalım. Oy. Baba şimdi Gölgeler Köyü seçeceğim.
Oha.
Büyük ihtimal YouTube'da bunu böyle bitiren yok.
Kanka sıkıntı olmasın Kemal ya.
Kanka sağa çıkamayacaksın diyor ama bakalım iyi mi yaman B mi yaman, anladın mı yani? Aynen öyle. Bak sponsorluk düştü bak. Ee, YouTube'dan izleyen arkadaşlar hoş geldiniz. Bakalım Gölgeler Köyü olarak bitirmeye çalışacağız en zor modda. Eyvallah chat. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz ama ben yapabileceğimizi düşünüyorum. Hadi! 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 Ya bu ne?
Gotta keep Gotta
Allah! Beni alaydın da olay burada biteydi. Allah olay bitmesin! Olay bitmesin! Gelmeyin! Lan! Lan lan lan! Lan! Korktum orospu! Lan böyle bir geliş mi var ya? Mermi bitti. Gelmeyin! Gelme! Gelme! Ulan! Lan oley! Arkadaşlar sayın YouTube en zorlaştığım için hiç kimseye çıkmamış botlar var. Babamın içi ananı avradını kolumu kopardı. Dur kardeşim gelme. Gelme. Versene. Gidiyor gidiyor.
Ya ya. Allah aşkına chat bir şey diyeceğim. Aramızda kalsın. Şş, aramızda kalsın chat. Ben bunu seçmiş gibi yapayım. Gölgeler Köyü oynuyormuş gibi. Normalde açayım ben bunu. Bir daha değişmiyormuş çünkü. Gölgeler Köyü seçmiş gibi yapalım. YouTube'a öyle atalım. En zorda oynuyoruz diye. Tamam mı Enes? Normalde açalım da sikmesinler şimdi belamızı. Oyunu da bir yandan oynayalım. Hikayeye de hakim olalım yani. Ama ya şimdi o onu ya sonuncuyu koymasan ne olurdu yani ya? Ne olurdu ya? İftira. <laughs> İftiradan yollayayım bunu. Amına koyayım. Direkt iftiradan. Sonuncuyu editlemişler falan diye böyle. <laughs> Ya dur şimdi ciddiye mittiye al. <laughs> O hadi dostum Kemal nasıl Gölgeler Köyü modunda oynadı? Bu Erik Dalı tayfa full ruh hastası, Allah çarpsın bak normal değil bu ama tatlılar da adamlar eğlendiriyor. Övdün mü gömdün. Gövmek bu işte arkadaşlar. Yeni bir kelime bulmuştuk ya hani övmekle gömmenin arasında yeni bir kelime ekledik biz bunu. Bunu da e, sözlüğümüzde görmek istiyoruz. Gövmek adında. Abi tam sıkılıyorum sonra senin bildirimin geliyor. Valla hissediyor musun ya? Sonunu hiç beklemiyordum. Dünkü bir altı demiş. Kemal adam çok riskli şeyler deniyor. Manyak ha bunlar. <laughs> Dur lan bizim YouTube'umuz nasıl oldu bakalım bir. Gelire bakıyormuşum değil mi? <laughs> Hiç şuraya falan var ya, gelirlere bakıyorum direkt nasıl oldu diye. Rockstar olursam videom biter.
Big Boss.
Sonra millet bunu görüyor ilk kendine müzisyen yazdığında. Diyorlar bu deli amına koyayım.